Apple ve Google tarihi ortaklığı duyurdu. Siri artık Google'ın beynini kullanacak. Apple en büyük rakibine yıllık bir milyar dolar ödeyerek boyun eğdi. Peki iPhone'unuzdaki Siri nasıl değişecek? Ve en önemlisi, verilerimiz güvende mi?
İncelemem için gönderdiğin kaynakları okurken ya valla ağzım açık kaldı. Apple ve Google'ın bu ortaklığı. Bu sanki Coca-Cola'nın gizli formülünü Pepsi'den kiralaması gibi bir şey.
Aynen öyle.
Teknoloji dünyasının iki ezeli rakibinin böylesine kritik bir alanda bir araya gelmesi, yani bildiğimiz bütün oyunun kurallarını yeniden yazıyor. Kesinlikle, kesinlikle şaşırtıcı bir gelişme ve kaynakların altını çizdiği en önemli nokta da tam olarak bu. Bu basit bir işbirliği değil. Bu tam anlamıyla bir altyapı ortaklığı.
Altyapı ortaklığı.
Evet. on iki Ocak iki bin yirmi altı tarihli ortak açıklamaya göre Apple, yeni nesil Apple Intelligence ve Siri özelliklerini güçlendirmek için e, Google'ın Gemini yapay zeka modellerini kullanacak. Yani kaputun altındaki motoru tamamen değiştiriyorlar. Ve bu motor için de ciddi bir bedel ödüyorlar, değil mi? Kaynaklara göre yıllık e, yaklaşık bir milyar dolarlık bir ödemeden bahsediliyor.
Evet, çok ciddi bir rakam.
Ama işin ilginç yanı ne biliyor musun? Kullanıcı olarak sen bir Google logosu falan görmeyeceksin. Her şey white label dediğimiz bir yapıyla, yani tamamen Apple Intelligence markası altında sunulacak.
O white label tanımı çok kritik. Şöyle düşünmek lazım aslında. Hani süpermarketten aldığın kendi markalı bir süt gibi. Sütü başka bir büyük üretici üretiyor ama paket tamamen süpermarketin kendi markasını taşıyor.
Anladım.
Burada da zeka motoru Google'dan ama sana sunulan arayüz, ses ve deneyim tamamen Apple'dan olacak. Yani Siri'nin beyni artık Gemini olacak sorusuna net bir şekilde evet demek bu.
Sesi ve kişiliği Apple, zekası Google.
Tam olarak bu.
Peki kaynaklarda çok çarpıcı bir ifade kullanılmış. A I Surrender, yani yapay zeka teslimiyeti. Bu biraz ağır bir suçlama gibi durmuyor mu sence de? Apple gibi bir devin, teknoloji tarihinin en önemli yarışlarında birinde beyaz bayrak çektiğini mi söylüyorlar?
Yani evet, ilk bakışta öyle görünüyor ama aslında Apple burada bence çok klasik bir satranç hamlesi yapıyor. Uzun vadede şahını korumak için kısa vadede bir piyon feda ediyor.
Hmm.
Kendi yapay zekası oyuna girene kadar en büyük rakibini bir nevi kiralık beyin olarak kullanarak tahtada kalmayı garantiliyor.
Bu bir yenilgi değil, hayatta kalma stratejisi. Hatta pragmatik bir zafer diyebiliriz.
Pragmatik olduğu kesin ama zafer kelimesi biraz iddialı değil mi? Sonuçta kendi evinin anahtarını en büyük rakibine teslim ediyor ve bunun için her yıl bir milyar dolar ödüyor.
Doğru.
Yani bu denklemde asıl kazanan, hem parasını alan hem de en büyük rakibinin beyni haline gelen Google gibi duruyor.
Kesinlikle Google için bu devasa bir hakimiyet ilanı. Artık sadece iPhone'un varsayılan arama motoru değiller, aynı zamanda yapay zeka altyapısı haline geliyorlar. Bu, Apple'ın o meşhur dikey entegrasyon felsefesinden, yani her şeyi kendi yapma inadından verdiği en büyük taviz olabilir.
Peki tüm bu stratejik hamleler sokağa yani bize nasıl yansıyor? Bak dün Siri'den en yakın kahveciyi bulmasını istedim. Beni beş kilometre ötedeki bir depoya yönlendirdi.
Klasik Siri.
Yani kullanıcıların yeter ki Siri artık aptal olmasın, kimin yaptığı umurumda değil isyanını o kadar iyi anlıyorum ki.
Aynen öyle. Aynen. Bu yeter ki çalışsın pragmatizmi. Ama madalyonun diğer yüzünde Apple'ın o meşhur her şeyi kendimiz yaparız felsefesine gönül vermiş sadık bir kitle var. Kaynaklara göre onlar için bu bir nevi ihanet, bir inovasyon kaybı.
Tabii.
Ve tabii ki herkesin aklındaki o asıl soru. Apple'ın verileriniz bizde güvende sözü, Google'ın o bitmek bilmeyen veri iştahına karşı ne kadar dayanabilir?
İşte, işte en kritik nokta bu. Apple biz sadece bir gizlilik katmanı koyuyoruz, zekayı dışarıdan alıyoruz diyor. Ama günün sonunda iPhone'un en kritik iki parçası, yani arama ve zeka resmen en büyük rakibine emanet.
Evet.
Bu, bu inanılmaz bir bağımlılık değil mi?
Tam olarak öyle. Bu anlaşma bir yandan Apple kullanıcılarına daha akıllı bir asistan vaat ediyor, doğru. Ama diğer yandan şirketi ya resmen en büyük rakibine göbekten bağlıyor. Teknoloji dünyasındaki bütün güç dengeleri sarsılıyor çünkü bir dev diğer devin beynini kiralamış durumda. Bu önümüzdeki yıllarda çok daha büyük dalgalanmalara yol açacak bir şey, bir kırılma noktası.
O halde hem seni hem de bizi dinleyen herkesi şu soruyla baş başa bırakalım. Bu iki dev şirketin bu kadar iç içe geçmesi, teknoloji ekosisteminin geleceği için ne anlama geliyor? Rekabet kurumlarının bu duruma nasıl tepki vereceği ve bu ortaklığın uzun vadede kullanıcılar için bir tekel riski oluşturup oluşturmayacağı önümüzdeki dönemin en çok tartışılacak konularından biri olacak gibi görünüyor.